Gök cisimleri, gezegenleri tanıyalım. Güneş. Güneş sisteminin merkezinde yer alan dev bir yıldızdır. Diğer gezegenleri ve cisimleri çekim kuvveti ile kontrol eder. Dünya üzerindeki yaşamın enerji kaynağıdır. Merkür en küçük gezegen. Çok sıcak ve çok soğuk yerler arasında aşırı sıcaklık değişiklikleri yaşanan bir gezegendir. Venüs en sıcak gezegendir. Kalın bir atmosfere sahiptir ve asit yağmurları görülebilir bu gezegende. Dünya tek bilinen yaşam barındıran gezegendir. Suyun, bitkilerin ve hayvanların olduğu bir yerdir. Bizler bu gezegende yaşamaktayız. Mars, kızıl gezegen olarak bilinir. Yüzeyinde kuru nehir yatakları ve dağlar bulunur. Jüpiter, en büyük gezegendir. Gezegende büyük kırmızı leke adında dev bir fırtına bulunur. Satürn, halkalara sahip tek gezegendir. Büyük ve güzel halkalar, toz ve buz parçacıklarından oluşur. Uranüs, yana yatık bir eksene sahiptir. Yüzeyinde buzlu atmosferi vardır. Neptün, rüzgarları çok güçlü olan bir gezegendir. Büyük bir koyu leke ve hızlı rüzgarlarla bilinir. Gezegenleri tekrardan hatırlayalım. Güneş, Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün,